Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda on dört Haziran ayının on iki burcun yorumu yer alacaktır. Gününüzden daha güzel yarınlar, keyifli izleme ve dinlemeler, sağlıklı seyirler dilerim.
Koç,
Neşeli ruh hali, sakinlik ve aktivite başarılı bir günün anahtarı olacaktır. Hedeflerinize ulaşmada ısrarcı ve ısrarcı olacaksınız. Ancak, karar alma konusunda acele etmeyin ve aceleci eylemlerden kaçının. Makul bir inisiyatif gösterirseniz, yönetimin gözünde bir avantaj elde edebilirsiniz. Ancak, ilişkinizi bozmamak için meslektaşlarınıza karşı nazik ve kibar olun. Çok ilginç bir gün sizi bekliyor. Doğru, ilk başta acelecilikten ve gereksiz telaştan kaçınmak zor olacak ve bazı koçlar için bu şüphesiz kaygıya neden olacaktır. Ancak, burç temsilcileri duyguları hızla aşacak ve olumlu bir ruh haline uyum sağlayacaktır. İyiye yönelik değişiklikler sizi uzun süre bekletmeyecektir. Gün, tatsız sürprizler getirebilir. İstediğiniz her şey istediğiniz gibi olmayacak ve başkalarının eylemleri sizi üzebilir. Ancak, bu ciddi sorunlar getirmeyecek ve sakin kalırsanız, küçük zorlukların üstesinden hızla geleceksiniz. Deneyim ve sağduyu size nasıl davranmanız gerektiğini söyleyecek ve sezginiz yeni tanıdıklarınıza hızla yaklaşmanıza yardımcı olacaktır. Günün başlangıcı oldukça kafa karıştırıcı olabilir. Bu sefer büyük planları olan Koç burcu bile ciddi bir ruh haline girmekte ve zamanında harekete geçmekte zorluk çekecektir. Kendinizi yükümlülüklerle bağlamayın. Yerine getirilmeleri konusunda en ufak bir şüpheniz varsa söz vermemek daha iyidir. Girişimlerinizin çoğu iyi sonuçlar verecek ve en cüretkar girişimler bile başarılı olacaktır. Yıldızlar, kişisel ilişkilerde inisiyatif alan burç temsilcilerini destekleyecektir. Küçük bir maddi kazanç olasılığı vardır. Borçlarınızın ödenmesi veya uzun zaman önce yaptığınız bir iş için ödeme almanız mümkündür. Günün ikinci yarısı şanslı tesadüfler, ilginç sohbetler ve başarılı alışverişler yapma fırsatının olacağı keyifli toplantılarla dolu olacaktır. Uzun zamandır görmediğiniz insanlarla iletişim kurmak için harika bir zamandır. Beklenmedik teklifler ve davetler olabilir. Çok fazla tereddüt etmeden kabul edeceklerdir. Siz ve siz pişman olmayacaksınız. Bir Koç burcu akşamları misafir davet etmekle daha iyi olur. Ortak mesleki ilgi alanlarınızın örtüşmesi daha önemlidir. O zaman zamanınızı sadece zevkle değil, aynı zamanda fayda sağlayarak da geçireceksiniz.
Boğa,
Güne aktif iletişimle başlayın. Sempati kazanmanız ve başkalarını haklı olduğunuza ikna etmeniz kolay olacak. Gayrimenkulle ilgili konular olumlu bir şekilde çözülecektir. İş hayatında olan boğalar için önemli iş konularını gayri resmi bir ortamda tartışmak daha iyidir. Bu, ortak bir dil bularak ve bir anlaşmaya vararak kolaylaştırılacaktır. Sadece kendi işinizle değil, aynı zamanda başkalarının işleriyle de ilgilenmeniz gerekecektir. Ancak bu, tahrişe neden olmamalıdır. Yardım isteyenler yardım etmekten mutluluk duyacaktır. İhtiyaç duyan insanlara mükemmel tavsiyelerde bulunacaksınız. Liderlik nitelikleriniz bugün özellikle belirgin olacak ve tekliflerinizden herhangi biri kabul edilecektir. Şüphesiz, yeni destek kaynakları da dahil olmak üzere nakit girişleri mümkündür. Bazı boğalar çok başarılı satın alımlar yapacaktır. Ancak bunlar hakkındaki karar tam anlamıyla anında verilmeyecektir. Gün, faydalı işler için elverişli olacaktır. Hem bilindik hem de tamamen yeni işlerle iyi başa çıkacaksınız. Daha önce çözülemeyen sorunlar kolayca çözülecek. Yıldızlar sizin tarafınızda olacak. Destekleri sayesinde rakiplerinizi güvenle yenebilecek ve rakiplerinizi çok geride bırakabileceksiniz. Gün, iletişim için elverişli olacak. Farklı insanları kolayca anlayacak ve yakın zamana kadar son derece tatsız olan ilişkileri normalleştireceksiniz. Birçok anlaşmazlık ve kavga geçmişte kalacak. Daha önce gergin olan ilişkileri iyileştirme şansı olacak. Gün, faydalı işler için de elverişli. Zaman kaybetmek istemeyeceksiniz ve muhtemelen birkaç sorunu aynı anda nasıl çözeceğinizi anlayacaksınız. Bazı eski planlara geri dönebilirsiniz. Uzun vadeli müttefikleriniz bunları uygulamanıza yardımcı olmaktan mutluluk duyacaktır. Sevdiklerinize karşı tamamen samimi olabilirsiniz. Sizi doğru anlayacaklar ve her konuda sizi destekleyecekler. Ailede hoş olaylar, hoş haberler ve ilgi çekici teklifler bekleniyor. Zaman kaybetmemek için boş sohbetlere girmeyin. Günün ikinci yarısında iş sorunları ve ailevi konulardaki zorluklar üst üste gelecek. Ancak her şeyi kolayca halledebilirsiniz. İkizler. Bugün için önemli bir şey planlamayın. Çevrenizdeki insanlarla başa çıkmakta zorluk çekeceksiniz. Planlarınızın çoğu gerçekçi olmayacak veya çok fazla enerjinizi alacak. Rutin işlere odaklanın, işleri sıraya koyun ve önceki hatalarınızı düzeltin. Planlı harcamalardan kaçının, beklediğinizden daha fazla maddi kayıp olabilir. Düşünme ve yaratıcılık gerektiren işlere dikkat etmelisiniz. Bunları sizden daha iyi kimse yapamaz. Sadece harika bir şey ortaya koyamayacaksınız. Ayrıca planınızı herkes için hemen başarıyla uygulayacaksınız. Keyifli toplantılar ve ilginç sohbetler bol olacak, beklediğinizden daha iyi sonuçlar elde edeceksiniz. Mesleki görevlerle mükemmel bir şekilde başa çıkacaksınız ve bu fark edilmeden kalmayacak. Etkili insanlar yakında size ilginç bir şey teklif edecek. Beğendiğiniz biriyle tanışmak için harika bir gün. Doğru izlenimi yaratmak çok kolay olacak. Sadece doğal ve rahat davranın. Yeni tanışacağınız kişiler mizah anlayışınızı ve birçok şeye karşı sıra dışı bakış açınızı takdir edeceklerdir. Uzun zamandır arkadaş olduğunuz kişiler sizinle vakit geçirmekten mutluluk duyacak ve her türlü teklife gönüllü olarak cevap verecektir. Gün, etki için elverişli olacaktır. Yararlı olabilecek her şeyi hemen hatırlayacaksınız. Kişisel ilişkilerde olumlu eğilimlerin etkisi hakim olacaktır. Sevdiklerinizi memnun edeceksiniz. Onlar da aynı şekilde karşılık vermeye çalışacaklardır. Birçok hoş sürpriz olacak. Duygusal arka plan olumlu olacak ve en basit şeyler bile sizi mutlu edecek. Lezzetli yemekler, en sevdiğiniz müzik veya komik bir film. Arkadaşlarla eğlenceli bir buluşma gerçekleşecek. İkizler Burcu aşıklarını özel ve romantik bir akşam bekliyor. Tüm zorluklara rağmen, gerekli tüm işlerle başa çıkacak ve hatta gelecekteki başarınız için temelleri atmaya başlayacaksınız. Evli İkizler Burcu'nun sevdiklerinin desteğine ihtiyacı olacak. Yengeç. İnsanlarla iletişim kurmada ve olumlu bir izlenim bırakmada en iyi siz olacaksınız. Hitabet, sorumlu müzakereler ve önemli sözleşmeler imzalamak için elverişli bir gündür. Her iki sohbetiniz de diplomasi ve incelikten hoşlanacaktır. Bugünkü toplantıların sonuçları, yakın gelecekte başarının anahtarı olacaktır. Hiçbir şey için endişelenmemeye çalışın. Bugün kendinize biraz hafif meşrep olma özgürlüğünü verebilir veya şansa güvenebilirsiniz. Çok şey iyi olacak, yıldızların desteği sayesinde üstlendiğiniz her şeyi iyi yapabileceksiniz. Şüphesiz, farklı insanlarla ortak bir dil bulma ve cesareti kırılmış olanları hızla neşelendirme yeteneğiniz faydalı olacaktır. Günün ilk yarısında, zaten aşina olduğunuz sorunları çözmeye odaklanmalısınız. Burada zorluklardan korkmamalısınız. Yengeçlerin güvenilir müttefiklerle birlikte çalışmasının önünde ciddi engeller olmayacak. Daha sonra, finansal sorunları çözmeye odaklanmanız gerekecek. Tedbirli olmak faydalı olacaktır. Gereksiz şeylere para harcamak için acele etmeyin. Planlanan işi hızla tamamlayacak ve fazla çaba harcamanıza gerek kalmayacak. Birçok sorun kendiliğinden çözülecek. Olumlu durum bazı yengeçlerin uzun vadeli rakiplerine karşı avantaj elde etmesine yardımcı olacak. Alışveriş için uygun bir gün.
Gerçekten iyi şeyler seçeceksiniz ve bunlar için gereğinden fazla ödeme yapmayacaksınız. Sevdiklerinizle iletişimde gergin anlar yaşanması da mümkün. Ancak ciddi çatışmalardan kaçınmanın bir yolunu bulacaksınız. İletişim için tüm gün uygun olacak. Hem sevdiklerinizle hem de yeni tanıştığınız kişilerle konuşmanız kolay olacak. Sevdiğiniz biriyle görüşmek size çok fazla olumlu duygu yaşatacak, sabah saatlerinde oldukça güçlü olan olumlu eğilimlerin etkisi zamanla daha da güçlenecek. Bu da günün ikinci yarısının özel ve keyifli olacağı anlamına geliyor. Birçok yengeç bunu uzun süre hatırlayacaktır ve akşamları kültürel ve diğer sosyal etkinliklere katılmak uygundur. İlişkiye başlamaya açık olan yengeçler, gelecek vaat eden tanıdıklara sahip olacaktır. Aslan, yeterince çaba gösterirseniz, bugün üretken ve olumlu olaylarla dolu olacak. Uygulaması kolay orijinal fikirleriniz olacak. Meslektaşlarınız ve yönetimle fikir alışverişinde bulunmaktan korkmayın, bu şekilde profesyonel itibarınızı güçlendireceksiniz. Küçük ayrıntılara çok fazla dikkat etmemeye çalışın. Çünkü bu sizi önemli konulardan uzaklaştıracaktır. Hızlı hareket etmeniz gerekecek ve bundan hoşlanacaksınız. Önce neyin çözülmesi gerektiği ve neyin ertelenebileceği hemen netleşecek. Bir görevde yardıma ihtiyacınız varsa, isteklerinizden herhangi birini yerine getirmeye hazır insanlar yakınınızda olacak. Önemli ve karmaşık konuları üstlenebilirsiniz. Onlarla mükemmel bir şekilde başa çıkacaksınız. Aceleci ve ciddi kararlar almamak daha iyidir. Anlık dürtülere yenik düşerseniz, daha sonra pişman olacağınız bir şey söyleyebilir veya yapabilirsiniz. Meslektaşlarınızla yaşadığınız küçük anlaşmazlıklar ve tartışmalar, bazı aslanların konsantre olmasını engelleyecektir. Özellikle işleri doğruluk ve ayrıntılara dikkat gerektiren burçlar için zor olacaktır. İyi bir dinlenme, arkadaşlarınızla birlikte iyi vakit geçirmenize ve daha önce vakit bulamadığınız şeyleri yapmanıza olanak tanıyacaktır. Günün ilk yarısında başkalarıyla geçinmek zor olabilir. Ancak ikinci yarı iletişim için elverişli olacaktır. Sevdiklerinizi mükemmel bir şekilde anlayacaksınız ve bu da yeni tanıdıklarınız üzerinde hemen iyi bir izlenim bırakacaktır. Günün ilk yarısında bağımsız hareket etmek daha iyidir. Bu, istediğiniz sonucu elde etmenizi kolaylaştıracaktır. Daha sonra iletişim için elverişli bir zaman olacaktır. Pek çok insanla tanışmayan yeni tanıdıklarınız üzerinde iyi bir izlenim bırakabileceksiniz. Büyük olasılıkla, beklenmedik olanlar da dahil olmak üzere nakit makbuzlar ve sizi çok memnun edecek hediyeler olacaktır. Bazı aslanlar, sevdiklerinin en derin arzularını tahmin ettikleri için çok etkileneceklerdir. Öğleden sonra sizi birçok şaşırtıcı ve keyifli etkinlik bekliyor. Aile aslanları akşamı aileleriyle geçirmelidir. Diğerleri için, özellikle uzun süredir görüşmediyseniz, eski arkadaşlarınızla sohbet etmeniz önerilir.
Başak. Planladığınızdan daha fazlasını başaracaksınız. Yeni projeleri başarıyla hayata geçirmek mümkün olacak. İş gezileri ve iş seyahatleri gerçekleşecek ve istenilen sonucu verecek. Hukuki konularla ilgilenmek için uygun bir zaman. Bazı kızlar maddi teşvikler veya daha yüksek maaşlı bir pozisyona geçme fırsatı alacak. Birçok şeyde başarılı olacak ve daha önce yapamadığınız görevleri mükemmel bir şekilde yerine getireceksiniz. Yıldızlar, günü sevdikleriyle geçirmeye karar veren kızlara özel destek sağlayacak. Zodyak burcunun bu temsilcilerinin sevinmek için birçok nedeni olacak ve hoş sürprizlerden eksiklik olmayacak. Gün, iş ve iş hakkında konuşmak, profesyonel planları tartışmak ve kariyerinizi geliştirmek için elverişlidir. Deneyimleri ve bilgileri sizi saygı duymaya teşvik eden insanlarla iletişim kurma fırsatını kaçırmayın. Çok faydalı tavsiyeler alma şansınız olacak. Günün başlangıcı önemli konuşmalar için elverişlidir. Konuşmamın konusu ne olursa olsun, her durumda doğru kelimeleri ve ikna edici argümanları bulacaksınız. Daha önce sadece kendi pozisyonlarını düşünenler bile sizin fikrinizi dinleyecektir. Bu zaman, finansal sorunları çözmek için de elverişli olacaktır. Daha sonra, sakince ve acele etmeden, birikmiş sorunları çözmek, uzun süredir yapılmayan şeyleri yapma fırsatı verecektir. Bazı kızlar, uzun süredir ihtiyaç duymadıkları bir şeyi karlı bir şekilde satabileceklerdir. Beklenmedik kaynaklardan gelen hediyeler de dahil olmak üzere, nakit girişleri olabilir. Bunlar yararlı olacaktır. Eviniz için bazı yararlı şeyler satın alabileceksiniz ve sevdiklerinizi memnun edebileceksiniz. Seyahatler iyi gidecektir. Ortam değişikliği sizi neşelendirecek ve size ilham verecek ve tanıdık durumlara yeni bir şekilde bakmanıza yardımcı olacaktır. Akşamı romantik bir ortamda geçirin. Sevdiğiniz kişiyle bir randevuya çıkmak veya sadece yürekten bir konuşma yapmak yararlı olacaktır. İlişkiye başlamaya açık olanlar, eski tanıdıklarını yeniden gözden geçirecekler. Terazi. Sabahleyin sürprizler sizi bekliyor ve hepsi de hoş olmayacak. Felaket bir şey olmayacak ama planlar yeniden düzenlenmeli. Dikkatli olun. Aceleci kararlar almayın, daha deneyimli meslektaşlarınızdan ve tanıdıklarınızdan tavsiye alın. O zaman her şey yoluna girecek. Tartışmalı durumlarda sadece deneyim değil, sezgi de size yardımcı olacaktır. Günün ilk yarısı gayri resmi iletişim, arkadaşlarınız ve akrabalarınızla toplantılar için uygun olacak. İlginç ve önemli konuları tartışabilecek, gelecek planlarınız hakkında konuşabileceksiniz. Beklenmedik ve çok cazip teklifler mümkün. İyi tanıdığınız kişiler tarafından yapılırsa, tereddüt etmeden kabul edebilirsiniz. Gün çok üretken olacak.
İş hayatında başarı beklediğinizden daha kolay olacak. Önemli bir işe başlayabilirsiniz. Yıldızların desteği sayesinde istediğinizi elde edeceksiniz. Sonucu hızla elde edeceksiniz. Yararlı tanıdıklar sayesinde, bazı teraziler muhtemelen etkili müttefikler bulacaktır. Sezgileriniz size bazı zor görevleri üstlenme zamanının geldiğini söyleyecektir ve bu bir hata olmayacaktır. Bugün, uzun zamandır imkansız olan görevlerle mükemmel bir şekilde başa çıkma, ciddi sorunları çözme şansınız olacak. Bazı sebzeler, bazı önemli bilgileri ilk alan ve bunları kendi avantajlarına kullanan kişiler olacak. Gün, yararlı tanıdıklar vaat ediyor. Başarılarınız ve kazanımlarınız hakkında konuşma ve en iyi yanınızı gösterme fırsatını kaçırmayın. Sahte tevazu terk edilmelidir. Büyük bir başarı elde ettiniz ve birçok kişi bunu nasıl başardığınızı bilmek istiyor. Bazı anlaşmazlıklar ortaya çıksa bile, uzun tartışmalardan kaçınmanın bir yolunu bulacaksınız. Romantik bir buluşma alışılmadık ve unutulmaz olabilir. Günün ikinci yarısı sizi memnun edecektir. Bu sırada, duygusal arka plan özellikle olumlu olacaktır. Küçük yanlış anlaşılmalar olsa bile, ne sizin ne de sevdiklerinizin ruh halini bozmayacak önemli anlaşmazlıklardan kaçının, büyük ihtimalle gereksiz olacaklardır. Çoğu terazi, stresli bir günün ardından bazı arkadaşlarının desteğinden faydalanabilir. Ailenizle geçirdiğiniz bir akşam, size olumlu duygular yaşatacaktır. Akrep. Olumlu bir tutum ve enerji bu hafta zor görevlerle başa çıkmanızı sağlayacaktır. İnşaat ve emlakla ilgili sorunları çözmek için elverişli bir gün. Bazı görevler fiziksel güç gerektirecektir. Meslektaşlarınızla iletişim kurmak kolay olacak ve başarıya ulaşabileceksiniz. Çok fazla endişe olacak. Ancak her şeyle mükemmel bir şekilde başa çıkacaksınız. Bugün, birçok akrep için, hiçbir şeyi gözden kaçırmadan aynı anda birkaç şeyi yapabilme yeteneği çok faydalı olacaktır. Herhangi bir önemli sorunu çözmeniz gerekmesi olası değildir. Ancak bu olursa, sezginiz size hemen nasıl hareket edeceğinizi söyleyecektir. Birçok şeyde iyisiniz ve sabırlı olursanız başarılı olursunuz. Bazı akrepler, uzun süredir sonuç vermeyen görevlerle nasıl başa çıkacaklarını anlayacaktır. Beceri ve yaratıcılık, burç temsilcilerinin güçlü rakiplerini yenmesine ve onları çok geride bırakmasına yardımcı olacaktır. Kendi deneyiminize ve sağduyunuza güvenin. Bu, tatsız anları ve zor durumları önlemek için yeterli olacaktır. Ancak, diğer insanların tavsiyelerinin işe yaraması pek olası değildir. Ve bu şaşırtıcı değil. Çünkü tavsiyeler sizi iyi tanımayan ve sadece hedeflerinizi ve niyetlerinizi tahmin edebilen kişiler tarafından verilecektir. Günün yanlış anlaşılmalar veya küçük günlük sorunlar olmadan geçmesi zor olacaktır.
Ancak, bunlar ruh halinizi bozmayacaktır. Sevinç için nedenler olacaktır. İlk başta can sıkıcı olacak, ancak kısa sürede nasıl kullanılacağını anlayacaksınız. Akşamları ailevi konular, akrabalarla iletişim, arkadaşlarla toplantılar uygundur. Hoş tanışmalar mümkündür. Bir arkadaşlığın veya romantik ilişkinin başlangıcı mümkündür. Yeni ilişkiler hoş sürprizlerle dolu olacaktır. Evli akrepler, gelecekteki planlarını sevdikleriyle tartışmalıdır. Özellikle uzun süredir buna zamanınız yoksa, yaşlı akrabalarınızla toplantılar ayarlamanız önerilir.
Yay.
Sakinlik, istikrar ve deneyim, sorunları başarıyla çözmenize yardımcı olacaktır. Yapılan çabalar meyvesini verecektir. Yasal sorunları çözebilecek ve önemli belgeler hazırlayabileceksiniz. Özellikle uzun mesafeli ve yurt dışı seyahatleri olmak üzere iş seyahatleri olumlu olacaktır. Çoğu okçu, yönetimin gözünde en iyi yanlarını gösterebilecektir. Gelirde küçük ama istikrarlı bir artış bekleniyor. Çok fazla acele etmez ve bazı kararları çok hızlı almazsanız gün iyi geçecektir. Yapılacak çok şey olsa da, bir eylem planı geliştirmek ve müttefiklerinizin ne yapacağını tartışmak için hala zamanınız var. Bugün tüm okçular doğaçlama yapamayacak. Bu nedenle, stratejiyi önceden düşünmek daha iyidir. Mümkün olan en kısa sürede ciddi bir ruh haline girmeye çalışın. Günün ilk yarısı önemli konular için uygundur ve daha önce herkesi şaşırtan sorunları çözmeniz için size bir şans verecektir. Ancak zamanla dikkatiniz giderek daha fazla dağılacak ve giderek daha fazla cazip hisler ortaya çıkacaktır. Bu nedenle, başladığınız işi tamamlamanız kolay olmayacaktır. Hoş tanışmalar mümkündür. Bunlardan biri romantik bir devamı olabilir. Dostça ilişkilerin başlangıcı da bir istisna değildir. İlgi alanlarınızı ve hayata bakış açınızı paylaşan insanlarla tanışacaksınız. Onlarla iletişim çok keyifli olacaktır. Gün, alışverişler ve işlemler için elverişlidir. Finansla ilgili her şeyde sezginize güvenmekten korkmayın. Size hemen nasıl davranacağınızı söyleyecektir. Bazı zorluklar ortaya çıkabilir. Ancak iyi bir ruh halinde ve iyimser kalacaksınız. Bu, çevrenizdeki insanları memnun edecektir. Şüphesiz, birçoğu sizinle konuşmak ve sizi daha iyi tanımak isteyecektir. Romantik bir hikayenin başlangıcı mümkündür. Birçok insan sizinle konuşmaktan mutluluk duyacaktır. Uzun zamandır arkadaş olduğunuz kişilerin size kendilerini hatırlatması mümkün. Eski ilişkilerinizi yeniden canlandırmak ve kavga ettiğiniz kişilerle barışmak zor olmayacaktır. Hem kendiniz eğleneceksiniz, hem de başkalarını mutlu edeceksiniz. Ailevi işler beklediğinizden biraz daha fazla çaba gerektirecek. Sevdiklerinizden yardım isteyin. Size yardımcı olmaktan mutluluk duyacaklardır.
Oğlak. Kendinizi kontrol edin. Duygusal davranışlardan kaçının. Aksi takdirde önemli konuları çözmede çatışmalar ve sorunlar olabilir. Tüm diplomasi ve sağduyunuzu kullanın. Bu şekilde herhangi bir zorluğun üstesinden gelebilirsiniz. Büyük projelere başlamayın ve riskli anlaşmalara girmeyin. İş açısından bakıldığında bugün uygun bir gün değil. Ciddi işler yapma ve karmaşık konuları çözme isteği duymanız pek olası değil. Büyük ihtimalle buna ihtiyacınız olmayacak. Yakınınızda arkadaşlarınız veya yakınlarınız olacak ve bazı zorluklarla karşılaşsanız bile bunların üstesinden gelmenize yardımcı olacaklar. Gün yoğun geçecek, birçok şey dikkat gerektirecek. Planlanan işe tamamen yeni görevler eklenecek ve bunları nasıl çözeceğinizi hızlıca bulmanız gerekecek. Günün başında bağımsız hareket etmeniz gerekecek, ancak daha sonra yardım ve destek için birine başvurabilirsiniz. Birçok oğlak, başkalarının karşılaştığı zorluklardan endişe duyacak ve başkalarının sorunlarını çözmek zorunda kalacaktır. Kendi işlerinizi unutmamaya çalışın. Günün ilk yarısında dikkatinizi onlara odaklamayı başarırsanız, istediğiniz sonuca hızla ulaşırsınız. Yeni tanıştığınız kişilerle ortak bir dil bulmak kolay olacaktır. Daha önce iletişim kurmak istemeyen kişilerle de iyi geçineceksiniz. Bu tür insanlar, başkalarına karşı şefkatiniz ve samimi şefkatli dilinizle hoş bir şekilde şaşıracaklardır. Günün ikinci yarısı iletişim için elverişli olacaktır. Farklı kişilerle kolayca ortak bir dil bulabilirsiniz. Ancak, bazı yorucu görevler ve yüksek konsantrasyon gerektiren aktiviteler için uygun olması pek olası değildir. Büyük olasılıkla, bu zamanda rahatlamak isteyeceksiniz ve böyle bir fırsat doğacaktır. Ancak gün kesinlikle boş zaman ve keyifli iletişim için uygun olacaktır. Günün sonunda, çoğu oğlak diğer insanların duygularına ve ilgi alanlarına karşı son derece hassas olacaktır. Bu nedenle akşam, sevdiklerinizle samimi sohbetler yapmak için çok uygundur.
Kova,
Koşullar sizin lehinize olacak ve iyimser bir tutum, herhangi bir sorunla başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. Hem iş hem de ev işlerini aynı anda yapabilirsiniz. Bazı kovalar gayrimenkulle ilgili sorunları başarıyla çözecektir. Her şey beklendiği gibi gitmeyecektir. Ancak planlardaki değişiklikler sizi üzmeyecek, aksine memnun edecektir. Belki de aniden ilginç bir etkinliğe katılma, eski tanıdıklarınızla buluşma veya kısa bir yolculuğa çıkma fırsatınız olacak. Bugün için önemli bir görev planladıysanız, kendi başınıza hareket etmeye hazır olun. Karmaşık görevlerle başa çıkmak, daha önce birçok kişiyi şaşırtan sorunları çözmek için yardıma ihtiyacınız olmayacak. Gün, plan yapmak için de elverişlidir. Güçlü yönlerinizi doğru bir şekilde değerlendirebilecek ve olayların nasıl gelişeceğini tahmin edebileceksiniz. Sabah, hem yeni girişimler hem de daha önce başlanmış işlerin tamamlanması için elverişli olacaktır. İhtiyacınız olduğunda yardım bulmak zor olmayacaktır. Yabancılar bile isteklerinize kolayca yanıt verecektir. Öğleden sonra muhtemelen rahatlamak isteyeceksiniz ve böyle bir fırsat doğacaktır. Bu dönemde kalabalık etkinliklere katılmayı planlamamak daha iyidir. Sizi memnun etmekten çok yoracaklar. Günün ilk yarısında planlı geziler mümkün. İkinci yarı daha sakin ve daha öngörülebilir olacak. Akşama doğru başkalarını anlamak ve onlarla ortak bir dil bulmak daha kolay olacak. İnsanlarla ortak bir dil bulmak zor olmayacak. Yeni tanıştığınız kişileri bile mükemmel bir şekilde anlayacaksınız. Sevdikleriniz ilgi ve özeninizden memnun kalacak, savurganlıkları sizi hoş bir şekilde şaşırtacak. Yıldızlar özellikle genç kova burcunu destekleyecek. Tüm gizli arzuları gerçek olabilir. Yeni ilişkilere açık olanlar, büyük ihtimalle ilginç insanlarla tanışacaklardır. Balık. Bugün için önemli bir şey planlamayın. Güncel işlerle meşgul olun. Evraklarınızı düzenleyin. Uzun zamandır ertelediğiniz konularla ilgilenin. Zaman kaybetmemek için meslektaşlarınızla boş sohbetlere girmeyin. Önemsiz şeylere kapılmamaya ve enerjinizi akıllıca yönetmeye çalışın. Önemli evraklara imza atmamalısınız. Gün olaylarla dolu olacak ve bu sizi memnun edecek. Zamanınızı boşa harcamayacaksınız. Günün ilk yarısında bir şeyler planladığınız gibi gitmeyebilir. İş yerinde yanlış anlaşılmalar, gecikmeler olacak. Daha önce iyi anlaşıyordunuz, insanlarla anlaşmazlıklar olası. Ama çok fazla endişelenmemelisiniz. Çünkü her şey yakında düzelecek. Olumlu eğilimlerin etkisi her saat artacak, bu nedenle değişiklikler hızla gerçekleşecek. Kendinize gerçekçi hedefler koymaya çalışın. Bir birçok balık, uzun zaman önce edindikleri deneyimlerden faydalanacaktır. Onun sayesinde burç temsilcileri talihsiz hatalar yapmayacaktır. Gün, eğlence etkinliklerine katılmak, halka açık konuşmalar yapmak, yarışmalara ve müsabakalara katılmak için elverişlidir. Kesinlikle spot ışıklarının altında olacaksınız ve bundan keyif alacaksınız. İlginç tanışmalar mümkündür. Günün ikinci yarısı, günün ikinci yarısını yaratıcı sorunları çözmeye adayan balıklar için özellikle başarılı olacaktır. Bu burç temsilcileri kesinlikle ilham alacaktır. Ayrıca, çok hoş tanışmalar vaat edilmektedir. Büyük olasılıkla, parasal gelir ve değerli hediyeler olacaktır. Planlı harcamalar göz ardı edilemez. Ancak, büyük olasılıkla, küçük miktarlardan bahsedeceğiz. Öğleden sonra, birçok balık başkalarının duygularına karşı hassas olacaktır. Düşünmek, zor durumlardan bir çıkış yolu bulmanıza yardımcı olabilir.
Yıldızlar, kişisel ilişkilerde inisiyatif alan burç temsilcilerini destekleyecektir. Küçük bir parasal gelir olasılığı vardır. Borçlarınızın ödenmesi veya uzun zaman önce yaptığınız bir iş için ödeme almanız mümkündür. Günün ikinci yarısı şanslı tesadüfler, ilginç sohbetler ve keyifli toplantılarla dolu olacak, çünkü başarılı alışveriş fırsatları olacak.